Gözlerin dört. Benzersiz yaratmış seni yaratan, Dilerim değmesin nazar gözlerin. Emsalsiz yaratmış seni yaratan, Mihrimahtan nuru süzer gözlerin. Asuman cemalde kahve telvesi, Akıllar durdurur ışmar cilvesi. Aşka davet eder şavkı şelvesi, Sevdaya destanı yazar gözlerin. Ne Leyla'da vardır, ne de Şirin'de, Rakibin de olmaz günün birinde. Hiçbir kadın yoktur senin yerinde, Sevdada ezberi bozar gözlerin. Müjganı ok edip kaşına takış, Gönül ateşinde dumansız yakış. Bu nasıl işvedir, nasıl bir bakış, Dizimin bağını çözer gözlerin.
Bir kara sevdanın zehiri gibi, kudretin ilahi mühürü gibi, aşkın ab-ı hayat nehiri gibi, baktıkça içime sızar gözlerin. Beni bülbül edip gönül bağında, Ferhatça çiledir Şirin dağında, Ozan Figani'yi şu son çağında, aşkın kurşununa dizer gözlerin, dizer gözlerin.